Evet çocuklar, bir madalyamız daha sahibini bulacak. Hazır mıyız? O zaman say. Besmelemizi çekelim. Bismillahirrahmanirrahim. Kimmiş bu geldi? Mustafa geliyor. Mustafa. Mustafa niye mutlu değilsin?
Çünkü her seferinde çok yanlış
Mustafa. Ha, dikteden bahsediyor. Diktede üç yanlışı çıktı ama Mustafa şöyle bakalım. yirmi dört soru var. yirmi dört tane diktemiz vardı. üç yanlışın çıktı. Bence başarılı. Gayet güzel. Çok ufak hatalar yapmışsın. Olsun, bu da senin için bak bir ödül.